Önce bir şunları filtreleyelim. Eşli oynamayacağım, tek oynayacağım. Bahis aralığını da şöyle yapalım. Böyle tekli oynayalım bakalım. Okey gelmiş bir tane. Güzel, elimiz idare eder. Yakalamak lazım sadece. Güzel. Açalım gitsin bence. Hiç macera aramaya gerek yok. Tek el oyun zaten. Yükselecek doğru düzgün taş olsaydı açmazdım da. Per oluşturabilecek bir şey de yoktu. Açmak en iyisi. İyi ki de açmışım. Yoksa bu adam yüz elliyi indirirdi. Güzelim el elimizde patlardı. Şu garanti işlemimizi koyalım şuraya. Mavi on üç ortalıkta yok. Neyse şunu şuraya işleyelim. Şunu da atalım. Çift açsaydı elim çifte biterdi de. Siyah ikili geldi çifte. Güzel, ben bittim. Kazandık. Devam edelim.
Burada doğru düzgün masa yok. Şuraya bakalım bir de. Ay neden dondu bu böyle ya? Bugün oyunla ilgili bazı problemler var sanırım. Akşam üzeri de sorun oldu. Birkaç saat oyuna giriş yapamadım. Bağlantı hatası verdi. Bir de bunu oynayalım. Oo. Okey yok ama güzel geldi. Ay oyun dondu gene ya. Hmm. Biz en iyisi açalım bu eli. Sonra gümlemeyelim. Elimizde kalmasın. Sal gitsin onu. <clears throat> Bu videodan sonra belki müzikli bir video falan da atabilirim. Rizikolu veya turnuva filan. Duruma göre bakacağım. Değerlendiririm, ona göre yapmaya çalışırım bir şeyler artık. <laughs> Güzel. Açamayacak herhalde hiç kimse. Gerçi okeyler piyasada yok. Belki birisi açabilir. Ah, bu adam açtı, çift açtı ama. Güzel, bu oyunu da kazandık. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.